Sana bir espri yapayım mı?
Hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Buraya atlayalım mı?
<laughs> Yok lan orası değil, tam şurası.
<laughs>
Şurada bir yerde.
Bilmiyorum ki. Ha.
<laughs> Şurasıydı.
<laughs>
Şuradaki market var çünkü markete giden adamı kovalıyordum ben.
Ha, aynen aynen. Ya bu kadar mı olur ya?
<laughs>
Şuradan şuraya. Vay be.
Uykun var ondan olmuyor oraya. Uykum yok.
Saat daha erken.
Dün uykum vardı. Dün 3 saatlik uykuyla yayın yaptım. Dün de sürekli win aldık. Yapar böyle psikologlar var bizim chatte.
<laughs>
Analiz yapabiliyorlar hemen.
Uçak gülüne önce gider. Launching mi yapalım?
Olur.
Hadi şurayı bir bitirsek bin. Ben öyle rastgele işaretledim de hani şu tarafa doğru gidelim. Kalabalık.
O neymiş ya?
Turuncuyu aldım ben.
500 kişi geldi. Tamam. Bu taraf komple bizde.
Tamam.
Bir tek sol tarafındaki binaya adam girecek galiba.
Bak bak. Ha, ben de UMP lanetim var bugün.
Ben de koca binadan smoke tabancası buldum mesela.
Silah ver getirebilirim.
Bir yana geçtim bulurum herhalde.
Ben bulamazsan şöyle getireyim.
Çünkü buradan da bulamazsam çünkü çıkalım.
Bir tane AR var.
Heh, buldum.
Bulursun.
Buraya 3x, 4x holo attım.
Tamam geldim, ben hazırım.
Beril de var burada.
Tamam. Böyle alayım ya.
Nerede odada?
Evet.
Ah.
Bana sıkıyor. Bir işaretimde var adam.
Gördüm.
Bir de onun yan binası.
Headshot'lı bir canı var. Var mı bomba? Yok.
Soldakine mi headshot attın?
Aha aynen. Ya headshot'lısın hala pik atıyorsun.
Ya o kadar da yukarıya gitme ya.
Aa. Yat bakayım. Ya aşağıdan biri mi geliyor?
Bir tanesi benim.
Evet.
Evet.
Ha, gördüm çocuğu. Bitiriyorum. Nak. Burası nak. Bu ne? Bu ne? Kim ya? Hile. Ne? Duvar içinden mi? Bu ne?
Sen dışarıdasın bende şu an.
Duvar. Duvar içinden yedim. Duvar içinden.
Sen benim ekranımda bu arada dışarıdaydın biliyor musun?
Ne oluyor ya? Başka biri daha geldi. Altımızda. Şaka mı bu ya?
Yayın geçmişinden bakarsın sen bayağı duvarın dışındaydın.
Ama ben duvarın...
Çok acayipti.
Allah Allah. Allah'ım.
Odadaydın, onu anladım ben, evet.
Neler yaşıyorum anlamadım şu an. Canımı toparlayayım.
Allah'ım yine gitti headshot attı ya.
Vallahi.
<laughs> Binanın yan solundaydı da bir tanesi yaklaşıyordu galiba.
Oo.
Allah'ım delireceğim, canımı dolduramıyorum.
Bende bandaj kaldı, başka da bir şey yok.
Ben de son iki bandayı bastım şimdi.
Ha, kaptım içeceği. Of.
Turuncu da ikisi de.
Tamam hemen bakacağım. Toparlayayım. Aha M24 buldum. Gel bakalım. Bandaj verebilirim.
Yok sıkıntı yok. Doldu canım.
Tamam şimdi gelsin bakalım. Siz de mi turuncuda?
O tarafa doğru koşuyorlar da sanırım geçtiler oradan.
Geçtiler değil mi?
Hiçbir çıkış geçmişler mi?
Ya, aynen. Sarıdalar şu an.
Yelek de bir. Pasta bit.
Burada var yelek.
Aa, gördüm çocuğu.
Kask 2 birazcık kırık ama.
Sen bir dikkat et.
Beni görmüyor ya.
Birisi burada. Bakıyor. Bak oğlum. Fotoğraf çekeceğim bak. İnat etme bak. İndi aşağı. Turuncu yakın. Seni görebiliyor.
Bekliyorum. Gördüm onu.
Bak bakayım. Hadi bak. Bak bak bak. Düştü. Turuncu kaldı.
Tamam. Bir tane benim yanımda vardı.
Geliyor. Aynen şu turuncu var. Şu aşağı iniyor. Şöyle bir arkadan koşuyor arkadaşına.
Burada var bir tane.
Geçti. Geçti.
Sen oraya oyna, ben burayı tutmaya çalışıyorum.
Yani yok, geri dönüyorum ben o zaman.
Şu sarı işaretime dikkat et.
Tamam. Geçti. Geçir.
Oraya iki kişi geliyor şu an.
Tamam. Burada bir loot var. Şunu bakayım. Varmış lan. Neymiş ya? Ben eski binaya geri döndüm.
O diğer adamlar buradaki adamlara sıkıyor.
Dragon sende değil mi?
Yo yo.
Tamam gel. Danak.
Helal.
Turuncu bitmedi bu arada. Başka bir takım var. Onlara biz sağdan mı oyun yapsak? Nice.
Burada bir takım var da.
Çatıdan bakacağım.
Bunun bir de arkadaşı vardı.
Aynen. Tam bir yerden gelecek o.
Ve o başkası.
Cam kırdı.
O buradan gelecek.
Aynen.
Canı bir. Abicim beni...
Bu kim ya?
Diğer takım vurdu beni şimdi de.
Arada kaldı değil mi?
Evet. Ben anlamıyorum ya. Bu kadar olamaz ya.
Ben alayım.
Siz nesiniz ya? Sizi kaç kere düşüreceğim ben? Gitmedi.
Bravo.
Bitti mi? Yok. Sanki bir kişi daha var gibi. Değil mi? Bir kişi daha var sanki.
Diğer takım öldüyse bitti.
Yani
O aşağıda bir can kaldırayım öldüyse bitti.
bakalım şimdi. Burada bir loot var. İki loot aşağıda var. Değil mi?
Bir evin içinde vurdum ben, o var.
Aynen. O zaman bitti mi diyelim? Evet, bitmiş.
Büyük ihtimalle buraya.
Ben hemen kaldırayım. Bunu aldık, bunu aldık. Bunu aldık. Nerede var? Zımbırtı. Nereye gidebilirim? Tülüne mi gideyim?
Gazın içi burada var en yakın. Araba vardı zaten ya şeyde galiba.
Şurada vardır herhalde, değil mi?
Aynen. Orada arabayı alıp direkt birden de kaldırabilirsin. İkiden de. İkisi de olur.
Yani nasıl dersen.
Fark etmez, ikisi de okey ya. Her türlü gazın içine atacak zaten beni.
Aynen. Buraya götüreyim mi seni? Aynen ya.
Fark etmiyor ki zaten uçak hep aynı yerden başlıyor.
Yok yok, hani alan dışına gidip kaldırmayayım diyorum.
Ha, fark etmez ya. Kimse yoktur zaten, orada da yoktur. Tülünde de yoktur. Klinikte de yoktur.
Soldan bir ses geldi. Oo, burası sakatmış ya.
Kaç saniye var? 12 saniye yetişir miyim?
Yetişir canım. 10 saniyede kaldırıyor zaten.
Evler.
102 saniyem var. 1,5 dakikaya oradayım.
1,5 dakika benim ölmemem lazım. Sol ev dolu. Ne? İki kafa mı var orada? Heh.
Yok yok. <laughs> Basma.
Lan ne oluyor öyle? <laughs> Petrol dolu. Benim bir ölmemem lazım. Safe bir yere geçelim.
Halledersin.
<laughs> Hadi bak. Gördüm petrolü. Eğer gelirsen bin. Sen nereye atlayabilirsin? Ona bakalım. Sen herhalde şuraya geleceksin ya. Senin buraya turuncuya geleceğini ümit ederek buraya gidiyorum.
Aynen aynen. Oraya inerim. İnşallah dolu değildir ama.
İnşallah.
Birazcık güzel yer çünkü.
Şu an gelebileceğin en güzel yer gibi duruyor. Boş olursa. Bakayım. Kalmış mı? Ay, biraz muallakta. Sanki az lootlanmış. Yatılıyor gibi ama. Yok, lootlanmamış.
Aha da geliyorum. Aha da uçtum, oradayım birazdan.
Direkt gel, güzel lootlar var orada.
15 saniyeye eli kulağımda oradayım.
Hadi bak. Binimizi alalım. Ben sana loot bakıyorum. Ne var ne yok diye.
Günü
Yok, kitlerin hepsi bende. Kit, aynen o dolu.
Tamam, ben şuraları bir lootlayayım.
Çocuk şurada.
Tamam, ben loot'tayım. Sen bakarsın etrafa.
Tamam. Ay.
Helal.
Paraşütle atlayan olmasın lütfen tepemize. Lütfen rica ediyorum. Aa, MG3 var petrolün orada. Aa, nak var.
Beril var burada ama sende vardır herhalde.
Bir tane daha, bir tane daha. Ah be.
Scope var mıydı fazla?
Var burada 4 var. Şurada işaretimde. Yanlış görmediysem şurada 4 var.
Tamam. Okey.
Vallahi. Ay. Güzel.
Helal.
Aha geldi gidim. Nice. Mito şurada bir yer var. At.
Kaçıncı nakıydı lan o adamın, hemen öldü.
Buldun mu 4x scope falan?
Yok, şu an daha üst kata bakacağım. Sen nerede diyordun?
Şu işaretimde olacak 4x, yanlış görmediysem kit mit 4x falan.
Ha tamam.
Oğlum bir gösterin artık ya. Yalnız çok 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 iyi yere gelmişiz ha.
Aynen varmış, 4x aldım.
Ha, bu drop'u sana alalım ya.
Evet. Burası bayağı iyi. Atmıyor. Attı.
O drop'u paraşüt bize inebilir. İki kişi var.
Bakıyorum. Aa, evet atladı.
İndiler, indiler. Bize gelecekler büyük ihtimalle. Mi? Aynen.
Sanki şuraya doğru gidiyor ya. Aa yok, bize geliyormuş.
Mito. Burası var. Şuraya bir bomba atacağım. Ben bir aşağı iniyorum.
Arkan var galiba. Markımdaki ağaç çok güzel.
Ay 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 ay.
Çok güzel.
Mito şeye dönsene buraya. İki kişi var burada.
Geldim.
Geçiyor mu? Neredeydi?
Galiba şu kayanın orada birini gördüm.
Şu. Şu işaretimde. Ah, şu 4x ile olmasa daha iyi olur da.
Sarı kayaya da dikkat et.
Sarıkaya. Din neresi? Ha tamam.
Markladım sarı.
Kayaya gelecek değil mi? Aynen kayaya gelecek.
Evet, sola doğru koşuyor.
Tamam bakacağım.
Markım ağaca geçti. Aynen orada.
Düşmen lazım ama.
İki tane daha. Öyle artık.
Oha oha. Var mı bomba? Yok. Vallahi ben deli. Bay bay.
<laughs> Vuruyor.
<laughs> Şurası gelecek mi to? Ya şunlardan. Hop adam mı var o?
Tamam, bakıyorum.
Ne o? Ha, motormuş. Şuradaki.
Ben de gördüm.
O çocuk. Yani 18 kişi.
Dağın üstü mü var ya? İyi kaldı ha.
Şey, aynen. Şey diyeceğim. Şu çocukları bir lootlasak mı? Şu bombayla.
Olur. Ben burada olur, burada ben dropluyu vurmuştum. Onu lootlayacağım.
Smoke. Tamam. Smoke hiçbir şey kalmadı biliyor musun? Neredeydi bunlar? Yok değil mi yerleri?
Birini ben şu an alıyorum.
Heh tamam buldum. 6x sonunda. Ne geliyor? Bir şeyler geliyor buraya doğru.
P90 çıktı ama 100 mermisi kalmış.
Hadi bakayım. Al bence. Zaten oyun bitti.
Aldım aldım. Ha.
Alana bak. Ver.
Oy. Dağ tarafına bir bakacağım ya.
O tepede adam yok gibi. O uçaktan gelenler yanlış yaptı. Petrol ver.
Aynen.
Petrol ver. Ben bir petrole bakacağım ya. Şu an çevremizde kimse kalmadı. Şeyden gelecekler. Bu taraftan bekliyorum ben. Aynen.
Geldim o tarafa.
İki takım var. Ben bir çatı yapacağım. Aslında biraz da yaklaşabilirdik ya. Yaklaşılabilir ha.
Evet.
Ne diyorsun?
Sağdaki kayaya doğru gittim aynen.
Ben de soldakine gidiyorum.
Tamam.
Çünkü hala vuramadılar birbirlerine. O fight uzadı.
Bir bomba deneyeceğim, bir şans.
Yani şu ağaca denebilirsen dene. Niye işaretlemedi? Heh.
Allah. Tam da oraya attım.
Ito geldiler abi.
Geliyorum.
Ben bir uzaklaştım. Şuradalar. Senin görmen lazım şu an.
Canı çok az.
Ben bir geri kaçtım. Ya da risk etmesek mi? Dönsek mi?
Düştü mü?
Aha.
Bomba attım.
Öldüler.
Tamam. Bir kişi daha olacak senin yakınında, arkanda.
Şu önümüzde o öldü. İkisi de öldü.
Yok, ondan hariç bir kişi daha olacak. Soldan gelecek büyük ihtimalle.
Yani 300 aynen bakacağım şimdi ona.
Evet, bakayım o mu? Yok. Şimdi petrol kaldı. Bir takım dağ tarafı var. Şurası. 2, 4, 6, daha 5 kişi kayıp abi. Tamam.
O çukur olmuş. Burada çok güzel çukur yapmış bomba.
Aynen.
Bu evin bak tek güzel kısmı o. Gerçi bu ev fena değil yine ya.
Yani idare eder. Lan arkadan yemeyeceğiz değil mi?
O dağ tarafındakiler nereye geldi gördün mü onları? İşaretinde mi? Ha, şu an çatışıyorlar evet.
Şeyde. Aa dur. Sol taraf var. Aa gördüm çocuğu. Şuradalar iki kişi.
Tamam.
O koşuyorlar. Açık.
Bakacağım. Bakıyorum. Ama ben göremiyorum yukarıda.
Şu kayada birisi. Diğeri koşuyor açık.
Gazın içinde var, onu vuracağım önce.
Mito. Mito.
Efendim.
Bence sağ oynayalım. Çok açıklar. İşaretim.
Sağ dediğin işaretin mi?
Evet. İşaretim.
Ha, tamam. Orada ben birine headshotladım, ölmedi ya.
Çok. Tamam, öldü bu.
Nice. Heh, buymuş, tamam, asist aldım.
Aynen. Ne kaldı? Drop mu attı lan buraya? Ha yok.
Soldakiler iki kişi miydi? Nereye gitti onlar?
2 2 2 2 2.
Ha, gördüm şurada. Canaz.
Ben bir flank atacağım ya soldan. Ne diyorsun?
Ha.
Kaç? Bir kayıp.
Bir bunlar, bir de senin az önce adam vurdun ya. Orada var bir tane daha.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Birisi arkadan falan gelecek ya. Biri yatıyor.
Canaz. İki kişi aynı kayadalar.
Tamam. Bir flash deneyebilirim. Deniyorum.
Canı. Diğerinde canı bir.
Tamam, bakacağım. Flashladım orayı.
Tamam. Bir flash'ın daha var mı?
Bir flash'ım daha yok. Nice.
Öldü o da.
Bir kaldı. O da benim tahmin ettiğim yerden gelecek.
Aynen orada.
Şu turuncudan gelebilir.
Evet. Bence de orada.
Hatta evlere bile girmiş olabilir.
Ben hala sarı tarafında olduğunu düşünüyorum ya.
Bakalım kim dediği çıkacak.
Çünkü sarı tarafında o senin en son vurduğun bir yerine doğru koşuyordu.
Mito. Bence biz ayrılmayalım. Abi bu çıkacak bir yerden.
Benim yeleğim sıfır bu arada. Yok yani.
Harbi mi? Yo, o çocuklar.
Aha.
Aa bak dedim yerden.
Aynen oradaymış.
Dedim yerden çıktı. Fake atıyor da olabilir. Çok da uzak durmayalım.
Çok, çok uzağa fake atamaz ya granetle.
Ona.
Ben attım ben. Şu binanın çatısından rahat vurursun sen bu arada. Tekrar çıksana.
Bakayım.
Binada, binada, binada. Aynı binada.
Şeyde benim binada mı?
Evet.
Dur ben ona bir oyun yapacağım şimdi, bekle. Gördüm.
Bekliyorum, yap bakalım.
Baksana bir daha. Al bize gelecek, tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım. Sana bir BZ atayım da şimdi. Kendine gel. Ne var sende? BZ de yok ki. Geç bu pencereye. Atlayacak şimdi, yakındır.
Cama doğru geldi yine.
Ben attım bilerek. Ah be. GG's.
Helal.
<laughs>
Ellerimize sağlık. Temiz bir oyun.
Aynen öyle.
Güzel de.
Aynen öyle.
Güzel pozisyon aldın. Helal olsun.
Eyvallah kral. Eline sağlık senin de.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kaç kill aldık? 10 vardı herhalde sende.
Ben de 9 falan mıydı neydi?
Bakalım. Aynen 9.
Like'larcılız diyelim. Like'larcılız. Benim kanalın şeyi.
<laughs>
<laughs> Güzel.
İyi ya, win aldık sonunda, şükürler olsun ya Rabbi.
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür et.
Devam mı?
Vallahi CS geçeceğim ben de şimdi ya.
Tamam. Tamam. Tamam ortak.
Tamamdır. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ettim.
Senin de eline sağlık ortak. Memnun oldum tekrar.
Eyvallah, ben de çok memnun oldum.
Ben de kabul ettiğin için kanala arkadaşlar teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Kendine çok dikkat et. Hoşça kal.
Sen de ortak. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim.